İkinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Şimdi avukata gidiyoruz. Avukatla konuşacağız. Ardından bir tane daha görev alacağım. Bu bölümde iki tane görev yapacağız. Kısa olacak. Önceki bölüm gibi. Seriyi bu şekilde bitireceğiz. Önemli bir görev görürsem onu tek bir bölümde yapacağım. Bilginiz olsun. Eğer önemli bir görev varsa onu tek bölümde yapıyorum. Geldik, izliyoruz. O kim lan?
Ah, well, I hope you're having a good time, because I'm going out of my mind with worry here.
Meraktan kafayı yiyecektim. Ne öğrendin?
What did you find out?
That there are more criminals in this town than in prison.
Sokakların efendisi lazım bize.
We need a lead from the streets.
Okay, let me think, let me think, let me think. Ah, I got it.
Bekliyoruz. Kim?
Okay, there's this limey, some music industry slimeball, goes by the name of Kent.
Kimi buldun? Kent Paul.
Anyway, he's got his nose so far up most of Vice City's ass that if anybody knows the whereabouts of 20 keys of coke, it's this guy, all right?
Anladım.
He's always at the Malibu.
Bu adam Malibu'daymış.
I'll go pay him a visit.
Gidip uğrayalım bakalım.
Take it easy now.
Deneriz. Sakin olmayı deneriz. Eğer bana diyorsan. Benim arabam nerede? Burada. Ona değil. Ona değil. O bizi çok yavaş götürür. Bu arada oyun sesi iyi geliyor mu? Bunu bilmiyorum açıkçası. Umarım araba sesleri ya da elemanların konuşma sesleri iyi geliyordur. Önceki bölümde telif hakkı geldi ve oradaki müziği kesmem gerekti ve şu anda müziği duyamıyorsunuz. Tamamen kapattım. Tekrar telif yemeyelim diye. Çünkü bu videoları ben Facebook'a da yüklüyorum. YouTube atıyorsa Facebook tamamen kilitliyor her şeyi. Orada sesi bile kapatmana izin vermiyor bazen. O yüzden oyundaki tüm sesi kapattım. Keşke telifsiz müzikler koysalar da onları dinlesem sizlere. Daha mantıklı olurdu. Bakalım. Cyberpunk'ta böyle bir şey var. Ama bunda yok. İnşallah onu da oynayacağız da. Şu an benim ekran kartı ve sistem onu kaldırmıyor ki onun da sırası değil. Onu oynamanın. Neyse geldik. Kent Paul burada mı?
Where'd you pop up from? I've been looking for a bird like you for ages, mate.
No, I Looking for some English guy.
Birine yürüyor şu anda. Bir kıza yürüyor.
Kent Paul.
Rahatsız ediyor da diyebiliriz aslında.
Kent Paul, mate. Yeah, I'm the governor round here. I'll sort things out, you know what I mean? I'll treat you. Whatever you want, I'll get you, girl. Don't you worry about a thing, mate.
Get lost, honey. Oi, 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 oi.
Sen bir bak.
You Kent Paul? I'm a friend of Rosenberg's.
Kent Paul, sen misin Kent Paul?
Rosenberg.
Rosenberg'in bir arkadaşıyım. Ambulansçı derken?
Rosenberg. Oh, that bonkers ambulance chaser.
Ne demeye çalışıyorsun?
That guy could defend an innocent man all the way to death row.
Tabii ki de masum bir adamı ölümüne savunacak.
<laughs> Get another drink, bruv.
Everybody's a comedian.
Burada herkes Cem Yılmaz gibi anasını satayım.
Listen to me. I'm missing 20 keys and a lot of cash.
Drugs, mate, it's a mug's game.
What do you know about it?
Sen ne bilirsin ki? Para gitti.
Oi, oi, well, what I was coming to was, there's some chef come trumpet shifter who deals out kitchen of hotel on Ocean Drive.
Mal gitti. Ve canım tehlikede olabilir şu anda.
He's been looking real pleased with himself lately.
Mutfak şefi var.
You could go and check him out.
Son zamanlarda neşesi çok yerinde.
I will.
Gidip bir kontrol edebilirsin diyor.
But I'll be seeing you around.
Okey, gidelim. Seninle de görüşeceğiz. Bu mesele burada kapanmadı.
Yeah, that's right. Go and walk away, you mug. I knock you spark out.
Bak. Arkamdan saymadan yüzüme say.
Give me a drink. And where's that slut?
Yiyorsa. Düzgün konuş lan kadınla. Hitap biçimin hoş değil. Burada çalışıyor olmasını anlıyorum ama hitap biçimin hiç iyi değil. Böyle ne diyelim? Argo diyemeyiz. Ağır sözler söylememeli bence bir kadına. Bunun bedeli sana yakında ödetilecek. Bekle sen Kent Paul, sıra sana da gelecek. Hesabını göreceğiz. Bu adamı yumrukla dalacağım. Ezebilirdim aslında ama telefonla konuşuyor.
Hey, what you looking at?
Sana bakıyorum, başka kime bakacağım?
You better start talking. Hey, make me, you prick.
Oo, bana dalacağım, vay daldı vallahi. Helal kanka. Oo. Oo, iyi dalıyor şefe bak. Dalmayı nerede öğrendin sen? Alayım o telefonu ben. Kontrol de varmış, güzel, artık doya doya konuşabiliriz.
Oh, way to go, tough guy.
Yorulduk be.
Beat him to a pulp.
Zeytin ezmesi yap bunu.
That should make him real chatty.
Olabilir.
You want some too?
Sen de mi istiyorsun?
Hey, chill. I want what you want, brother.
Derken?
Oh, yeah? And what's that?
Neymiş o?
Your green and my dead brother's white meat.
Ölü kardeşimin de beyaz malları, senin paran.
Unfortunately, you just silenced our lead.
Okey. Aynısını istiyorsun yani, aynı şeylerin peşindesin.
Accidents happen. Get lost.
Hey, hey, whoa.
Pekala öyle olsun.
No need to go all Lone Ranger on my ass. The way I see it, we two hombres in a strange town.
Yani birbirimizi kollamalıyız diyorsun.
We need to watch each other's back.
My back's just fine, brother.
Bilemedim şimdi.
You sure about that? Here, take this.
Değilmiş.
Follow me.
Takip et beni. Pekala geliyorum. Bunlar aslında dalabiliriz ama şu an gerçekten gerek yok. Ben de geliyorum dostum. Tabi sen koşuyorsun. Şu silahı bakıyorum ben. Depar atamıyoruz ki arkadaş. Deparı atabilirsin diyorsun da atılmıyor. Arkamızdan geliyorlar.
One thing you gotta realize about this town, you gotta pack some heat.
Allah kaç lan kaç. Ne oluyor?
The local gun shop is a couple of blocks away.
Şefin çalışanlarına bakar mısın? Onlar da mı şef? Bilemedim. Aşçı sınıfı dövüşmeyi de iyi biliyormuş. Bunu burada öğreniyoruz. Yani şeflere dalmayacakmışız peki. Baksana 100 iken 80 oldu canım. Neden böyle oldu bilmiyorum. Arabayla etseydim bu konuşmayı göremeyecektiniz. O yüzden ben de dalmayı tercih ettim. Bu da %10'luk bir cana mal oldu diyebilirim.
Ama o konuşmayı görmenizi istedim açıkçası. Silahçıyı gösteriyor. Galiba bize bir kısa bir şehir turu attırıyor galiba. Lance Vance. Adı Lance Vance miydi? Galiba. E tamam biliyoruz, okey. Otele gidebiliriz. İyi, gidelim. Şehir gezintisi bitti galiba. Bu kadar mıydı? Yani ben beklerdim ki hastaneyi falan gezdirsin. Hatta diğer yerleri de, diğer bölgeleri de falan gezdirsin de düşündüm. Ama öyle bir şey olmadı. Kısa. Çok kısa bir gezinti.
I'm gonna go see what I can dig up.
Beni takip edeceksin. Et bakalım. Et. İyi yönde mi kötü yönde mi bunu bilmiyorum. Edeceksen edersin dostum, et. Şimdi ben bir tane save alacağım. Bu oyunun ne yapacağı belli değil. Nerede çökeceği de belli değil. Orijinal oyun ama şeyde yaşadığımı, GTA San Andreas'ta yaşadığımı halen uğraşıyorum. Bayağı bir ilerlemişiz oyunda. Yapmakta biraz zorlanıyorum. Oradaki Infernus'u kesinlikle alacağım.
Whoa, you should lose some weight.
Tekrar gidiyorum avukatımıza. Son kez. Bölüm belki kısa olmuştur ama herkes izleyebilsin diye ve oyunun tadını alarak oynamak istiyorum. Öyle 30 dakikalık bir bölüm yapmak isterdim ki ilk bölümde de anlattım. Anlatmadıysam burada da anlatayım. Oyunu bir kere bitirseydik bunu yapardık ama ilk defa bu kanalda oynadığımız için yavaş yavaş tadını çıkarta çıkarta gideceğiz. Telefon.
Hey, Leo, I think we got a buyer for Diaz's merchandise.
Yazın malları için bir alıcı buldum.
Gotta give him a ring, man. Set up the deal, you know?
Anlaşmayı hazırlamalısınız, tamam mı?
Where are you now?
You okay, Leo? You sound kinda different.
Just tell me where you are.
Who the hell is this?
Nere olduğunu söyle sadece. Sen de kimsin?
Put Leo on, man.
Leo'ya ver telefonu.
Leo's gone away for a while. He left me in charge.
Buranın sorumlusu benim şimdilik.
Screw you, man.
Ne oldu lan? Ana! Hiçbir şey söylemedi bize. Yok artık. Jüri tehdidi en sevdiğim görevlerden biridir oyundaki.
<laughs> Oh, for God's sake, it's you. Oh, jeez.
Korktun mu lan?
I'm gonna need new pants. Hey, those psychos from up north, they've been on the horn, and they're coming down here soon.
Yakında buraya gelirler derken lanet olası para nerede?
Now, where is the goddamn money?
Relax, relax. We're not at that part yet.
Sakin ol, o kısma daha gelmedik.
Oh, I thought that you were taking care of this. I really did.
Halledeceğim zaten.
And now those Guidos say we gotta do them a
You
Bize iyilik yapmak
favor.
mean I gotta do him a favor?
zorundasınız. Yani ben iyilik yapmak zorundayım.
Oh, of course that's what I mean. Do I look like I can intimidate a jury?
Jüriyi mi korkutmanı istediler senden?
I couldn't intimidate a child, and believe me, I've tried.
Ben yaparım.
Now look, it's either that or Forelli's cousin Giorgio gets 5 years for fraud.
Nerede? Yani bu herifleri
You gotta take these guys out.
I understand.
çıkarmalıyız.
Help the jury change their minds.
Jüriyi test et ve fikirlerini
Don't worry about it.
No, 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 no!
değiştir.
I tried that. The jury case didn't go so well.
Onları öldüreyim mi yani?
So make them change their minds.
Jüri davası iyi gitmedi. Zorla değiştir kararlarını, yani öldüreyim mi?
All right, more crap to wipe up.
Öldürmeye teşebbüs mü edeyim?
What did I do wrong in a past life?
Burada da hala konuşma devam ediyor. Hastaneyle konuşmaları şey yaptıramamışlar. Nasıl diyelim?
Tam oturtamamışlar galiba.
Some Florida moron.
Çünkü konuşma devam etti yine. Buradaki arabayı alırım. Infernus tabii ki de benim. Şimdi en uzaktakine gideceğim. Yani şuradakine. Buradaki uzak değilmiş. Tamam, neyse sıkıntı yok. Ne yapacağız bilmiyorum. Valla adama çarpsak ölür. Bu pek iyi olmaz galiba. Şöyle yapsak arabasına zarar vermem gerekiyor galiba. Yanındakine istem. Şu arabasına zarar versem orada da kamyon gelip çarpacak. Şimdi bu çekiçle parçalayabilirsin diyor da ola gerek var mı?
Payments to make on this.
Böyle yapsak arabası zaten ilerleyemiyor.
You know he's not guilty.
Aynen gördüğün gibi kısaca arabayla hallettik bu işi. Şimdi sıra diğerinde. Galiba kararından vazgeçti. Değil mi? Herhalde vazgeçti. Şimdi diğer jüride. İyilikle yapmıyoruz bunu, yani zorluyoruz. Diyoruz ki adama sen bu kararından vazgeçeceksin. Adamı çıkartmaya çalışıyoruz. İçeri alınmış. 5 yıl yemiş. 5 yıl da uzun bir süre. Eğer gençse her şeyi kaybetmiş diyebiliriz. Çünkü o yaşlar önemli oluyor. Hiçbir şey yaşamadan girmek. O da suç işlemeseydi. Jüri arabasının arabası, jüri üyesinin arabasını parçala. Ben ne yapıyorum hocam? Bu arabayı patlatıyorum da
I can't believe this is happening. Innocent until I say otherwise.
tahsis öğrenmediği sürece masum. Anladın mı? Güzel, anlamış gibi gözüküyor. Araba ne durumda? Patlamak üzere gibi. O zaman Infernos'a bay bay diyoruz ve başka bir araba çalmak üzere şeye iniyoruz. Yola. Burada yavaş giden bir motor var da almayacağım onu. Başka bir araç geliyor mu? O orada hala gidemedi. Yine telefon, evet. Benim.
Hey, Tommy, it's Sonny. How's the suntan?
I ain't got no suntan.
Sultan nasıl? Sultan bende yok ki.
We ain't got my money either, so I'm wondering to myself, what are you doing?
Aynı zamanda paran da yok.
So tell me, Tommy, what are you doing?
Halletmeye çalışıyorum.
I'm looking for the money, Sonny.
Parayı bulmaya çalışıyorum Sonny.
Don't worry.
I am worrying, Tommy.
Endişelenme.
That's my style, because I seem to have this problem in my life.
Vazgeç o zaman bu huydan.
Unreliable people. Don't be an unreliable person, Tommy, please.
Güvenilir olduğunu göster Tommy.
Do us both a favor.
Lütfen. İkimize de bir iyilik yap.
I'm looking forward to hearing from you.
Tekrar görüşmek üzere. Yani açıkça şey diyor. Ben sana güvenmiyorum aslında. Orada bir tane yan görev var. Bu arada Çita gitti yanımızdan. Yetişemedik. Şu taksi alacağım. Onu da alamadım peki. Burada yavaş gelen mıymıntı bir tane arabamız var ama arkasından geleni belki alırız. Şurada yine telefon ne var?
Get to the payphone next to the mall in Washington.
Washington'daki alışveriş merkezinin oradaki telefon şeyine mi gidiyorsun? Pekala.
Ama bu bölüm böyle olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer bir daha telefonumuz çalmazsa kayıt alıp videoyu sonlandıracağım. Belki kısa oldu. 10 dakikadan da kısa olmuş olabilir. Herkes izleyebilsin diye GTA Vice City süreleri biraz kısa tutuyorum. Bu arada oraya buraya çarparak gidiyorum şu anda. Salmış gibiyim. Güzel arabalar var ve bunları kullanacağız. Araç toplama listesi falan var. Daha bunları yapacağız. Oyunda yapacağımız birçok şey var. Araba araba toplayacağım. Aynen, telefon kulübesi. Bir sonraki bölümde telefon kulübesine gidiyoruz. Oradaki görevi alıyoruz. Ondan sonra avukata gideceğiz. Bu arada seni ezmek istememiştim. Sana yardım edeyim demiştim ama pek başaramadım galiba. Oldu mu? Bilmiyorum, neyse. Polise yardım edeyim dedim ama pek başaramadım. Ben save almaya gidiyorum. Kimseye faydam dokunmadı şu anda. Faydadan, yarardan çok zarar dokundu. Gittim polisi de ezdim istemeden. Vatandaş olarak görevimizi yapmaya çalıştık ama olmadı. Diğer oyunlarda bunu yapsan seni de tutukluyor, biliyor musun? Senin de peşinden geliyor. Bu oyunda öyle bir şey yok. Keşke diğer oyunlarda da olsaydı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Sonraki bölümlerde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.